Merhabalar arkadaşlar. Karlı bir günden hepinize selamlar olsun. Geçen hafta kadının yardım isteğine karşı erkeğin olumlu yanıt verebilmesi için kadının neler yapması gerektiğiyle ilgili mini bir diziye başlamıştık hatırlarsanız. Bu hafta zaruri istekler değil de biraz daha keyfi ve hayır diyebileceği isteklerine karşı kadının ne şekilde davranması gerekir? Bununla ilgili bir paylaşım yapacağım. Lütfen beni dikkatle izleyin. Şimdi zorunlu olmayan ve genellikle hayır diyebileceği durumlarda kadın bunu 3 adımda başarabilir arkadaşlar. Şimdi bu 3 adıma geçelim. İlk adım, öncelikle erkeğin yapmış olduğu iyi davranışlardan ötürü takdir edilmesi ve iyi olduğunun kendisine hissettirilmesi gerekmektedir. En önemlisi budur. Yani birinci adım bu. Yapmış olduğu işlerden dolayı takdir görmesi. İkinci adım, erkek kadının yardım isteğine hayır cevabı vermiş olsa bile kendisine kızılmadığını, hoşgörüyle karşılandığını görmelidir. Üçüncü adım ise erkek hayır demedi ama işte söylendi, homurdandı. Bu durumda kadın sessiz kalırsa isteneni çoğu kez yapacak ve hatta bunu yapmaktan da mutluluk duyacaktır. Hadi ne şekilde olacağına geçelim isterseniz birlikte bakalım. Şimdi birinci adımın, yani yapmış olduğu, erkeğin yapmış olduğu şeylerden ötürü takdir ve sevgi gördüğünü kabul ederek ikinci adıma geçelim. İkinci adımda erkek kadının yardım isteğine hayır cevabı verdiğinde kendisine kızılmadığını, hoşgörüyle karşılandığını görmelidir dedik ya. Şimdi şöyle bir durum var. Kadınların biliyorsunuz sezgileri kuvvetlidir. Yani Allah vergisi 6. hisleri ve reddedileceklerini hissettikleri zaman yardım isteğinde bulunmayabilirler. Ama buna kırılırlar. Yani kara kaplı deftere bunu yazarlar. Ha, bundan erkeğin haberi olur mu? Olmaz. Kendi kendilerine işte dağ dağa küsmüş, dağın haberi olmamış misali erkeğin bundan haberi olmaz ve kadın sinirlendi mi neye sinirlendiğini de bilemez. İşte kadının yardım isteğine eşinin hayır diyeceğini tahmin etse bile Yine de yardım isteğinde bulunursa ve erkek bu yardım isteğine hayır dediğinde kadın peki veya tamam derse ne olur gelin bakalım buna. Erkek eşinin kendisinden yardım isteğine hayır demesinin eğer anlayışla karşılanmasına görürse, karşılandığını görürse eşine hayran olacaktır. Ve başka bir sefer bu isteği yapmaya hazır olacaktır. Şimdi ikinci adımla ilgili örnekler verelim. Daha iyi anlayacaksınız beni. Şimdi diyelim ki erkek televizyonda maç seyrediyor. Bir önceki hafta verdiğimiz örnek üzerinden gidelim. Soru kadın tarafından soruluyor. Birlikte çocukları yıkayalım mı? Erkek hayır diyor. Ve kadın peki cevabını veriyor. İkinci örnekte ne zaman erkek çok yorgun ve yatmaya hazırlanıyor. Kadın da çöpün dışarı çıkarılması gerektiğini düşünüyor. Lütfen çöpü dışarı çıkarır mısın diyor. Erkek hayır diyor. Kadın tamam diyor. Ne zaman erkek başka bir işle meşgul ve kadın ona biraz sohbet edelim mi diyor. Erkek hayır diyor. Kadın peki diyor. Şimdi bu söylediğim örneklerde kadın yardım isteğine erkeğin hayır denmesinden sonra eşinin bunu gerçekten o an yapamayacağına ve başka bir zaman bunu seve seve yapacağını anlamış görünürse erkeğin eşine yani kadına daha fazla verme gücünü geliştirmiş olacaktır. Ve şöyle bir şey var, hep siz bana soruyorsunuz hocam sağlıklı ilişki, sağlıklı ilişki. Sağlıklı ilişki arkadaşlar, kadın ve erkeğin isteklerini rahatlıkla birbirine söyledikleri ancak ikisinin de hayır diyebilme lüksü bulunduğu ilişkidir. Sağlıklı ilişki.
Yani ilişkiler iki taraflı rahatlıkla ilişkilerde istekler söylenecek ama yapamayacağına da hayır dendiğinde karşı tarafça buna anlayışlı davranılacağını bilerek sağlıklı ilişki mevcut olacaktır. Şimdi gelelim üçüncü adıma. Neydi üçüncü adım? Hatırlayalım. Kadının yardım isteğine erkek hayır demiyor. Ama ne yapıyor? Homurdanıyor veya söyleniyor. Bu şekilde kadın herhangi bir yanıt gelmiyor karşı taraftan. İsteğini nasıl yaptırmaya çalışacak? Bunu görelim isterseniz. Şimdi bir kere bu adıma geçebilmek için önce ikinci adımı halletmek gerekir. Yani kadının bir istekte bulunduğunda erkek hayır dediğinde peki tamam diyebiliyorsa ancak o zaman üçüncü adımı da başarabilecektir. Şimdi üçüncü adımda kadın eşinden yardım isteğinde bulunur. Erkek hayır demese bile homurdanır, işte söylenir. Kadın bir red kelimesi kullanılmamasından ötürü evet yanıtı alana kadar hiçbir şikayette bulunmadan susar ve bekler. Örnek vereyim bir tane. Erkek yine aynı örnekten gidelim. Erkek televizyonda maç izlemektedir. Kadın eşine çocukları birlikte yıkamayı teklif eder. Ama adam söylenir, homurdanır. Kadın sessiz kalır ve bekler. Erkeğin bir süre sonra kalkıp bu isteği yapma ihtimali çok yüksektir arkadaşlar. Kadın ona kinaye etmemiştir, şikayet etmemiştir ve sadece susup beklemiştir. Şimdi üçüncü adımı isterseniz özetleyelim. Erkek, kadın erkeğe bir yardım isteğinde bulunmuştur. Erkek de bu talebi sözle reddetmeden sadece söylenip homurdanmıştır. Kadın ne yapar? Herhangi bir sözle yanıt olmadığı için o da hiçbir şeyden bahsetmez, şikayet etmez. Sadece susarak bekler. Ve erkek dedik genellikle bu yardım isteğini yerine getirir. Şimdi kadının yardım isteğine homurdanan erkek kendi gereksinimiyle kadının isteğini karşılaştırma ve genellikle evet deme sürecindedir. Bu bekleme sürecinde. Yani kadın bekliyor ya, boşuna beklemiyor. Bu süreçte erkek kendi gereksinimini, kadının isteğini, bunları karşılaştırıyor ve genellikle de evet diyor. Kabul ettirici istemenin demek ki en önemli şartı yardım istedikten sonra kadının susmasıdır. Aynı zamanda bu sessizlik, kadının sessizliği erkeğe olan güvenini hissettirir. Ben bunu sana, senin yerine getireceğine, yapabileceğine güveniyorum demektir bu susması. Erkek kadının yardım isteğine direnirse kadın senden çok mu şey istiyorum? İşte zaten her şeyi ben yapıyorum. Hiçbir dediğimi yapmıyorsun gibi şikayet cümleleri kullanırsa erkek inatla yapmamakta direnecektir. Bir işe yaramayacaktır. Şimdi bir tık daha öte, yani 3. adımda susmakla kadın erkeğe dediğini yaptıramıyorsa, yani kadın susup beklemesine rağmen erkek evet dememekte direniyorsa neler yapmalıdır? Şimdi bunu önce örneklerle verelim isterseniz. Şimdi birinci örneğimizde kadın çöpü dışarı çıkarır mısın dedi. Erkek çok yorgunum, yatmak üzereyim, çıkaramam dedi. Kadın sustu, bekledi ama buna rağmen erkek çıkarmamakta direndi. Dedi ki yarın sabah işte çöpçü gelecek, ben de çok yorgunum, ağrım var. Lütfen çöpü çıkarır mısın? Aynı ses tonu. Bakın, herhangi bir suçlayıcı cümle yok. Çıkarır mısın dedi ve gene sustu. Ve bu tür bir ısrarda erkeğin çok daha fazla dayanabileceğini ben zannetmiyorum. Ya da gene yıkama örneğinden, çocukları yıkama örneğinden verelim. Erkek maç izliyor. Kadın işte hatırlatıyorum. Kadın çocukları yıkamayı teklif ediyor. Hayır diyor erkek. Kadın peki diyor. Ama bir süre ya da sessiz kalıyor. Yani işte hayır demedi, işte homurdandı diyelim. Bu son 3. adımdan gidelim. İşte sustu.
Homurdandı. Kadın da sustu. Buna rağmen erkek yapmadı. Şunu diyebilir kadın: ben de yorgunum, ben de yatmak üzereyim ama çocukların yarın okulu var, yıkanmaları gerekiyor dedi ve yine sustu. Bakın, şikayet yok, suçlama yok. Ve yine erkeğin bu isteği yerine getirme ihtimali kuvvetli olacaktır. Şimdi erkeğin kadının yardım isteğini kabul etmemesi genelde tembel olduğundan değildir arkadaşlar. Kendisinin olduğu gibi kabul edilmesi gerektiğini düşünmektedir. Ve asla erkek değiştirilmeye çalışıldığını düşünmemelidir bu isteği yapması için. Ben olduğum gibi kabul ediyorum demelidir. Kadın doğru şekilde istemeyi öğrendikçe erkek daha fazla sevildiğini düşünecek ve doğal olarak sevdiği kadının isteğini yaparak onu mutlu ettiğini düşünerek daha çok mutlu olacaktır. Şimdi önümüzdeki hafta yine sürpriz güzel bir paylaşımla birlikte olacağız. Soru ve yorumlarınızı bekliyorum efendim. Sevgiyle kalın.